Bebek ve çığlık ve kadın. Yazan: Rasim Özdenören. Seslendiren: Aliye Uzunata. Gecenin orta yerine bir yerlerden bir bebek çığlığı düştü. Herkes çığlığı işitti ya da işittiğini sandı. Her bebek çığlığı gibi o da her yerden işitilebilir bir çığlıktı. İşitilebilir, keskin ve taciz edici. Kimileri sonradan böyle bir çığlığın hiçbir zaman işitilmemiş olduğunu ileri sürecekti. Bu uzaktan duyulan bir ambulans sireninin sesiydi. Kimileri bu benzetmeyi onaylayarak, ''Evet, ambulans sirenini andıran bir bebek çığlığıydı o.'' diyecekti. Geceydi, her şey olabilirdi.'' Sokak çalgıcıları, dilenciler, yan kesiciler, mağazalar, parlak vitrinler, ışıklı reklam spotları, arklar, seyyar satıcılar, gece köftecileri, üç kağıtçılar, sivil polisler, bar fedaileri, babalar ve onların korumaları, pavyon şarkıcısı kadınlar, pavyon darbukacıları ve yakından geçen tramvayların çançanları ve daha başka şeyler. Bunlarla doluydu gece ve bu arka sokak. Ama sanki Luna Park'ta bu sokağın içindeymişcesine gürültüsü ve ışıkları oraya doğru sarkıyordu. Bir yerlerdeki açık hava konserinin gürültüsü de buradan duyulabiliyordu. Batakhaneler, oradaki kavgalar, küfürler. Onlar da bu sokağın bir parçasıymış gibiydi. Sahil şeridi ve orada yürüyenler, orada yürüyen genç insanların birbirlerinin kulağına fısıldadığı sevda sözleri. Onlar da duyuluyordu bu sokağa. Denizin coşkusu, dalgaların hışırtısı, her şey, kusmuk öbekleri. Sokakta çirkefe bulanmış bir ayyaş yatıyordu. Böyle bir gümbürtünün ortasında bir bebeğin çığlığını işitmek mümkün müydü? Çoğu kimse işittiğini söylüyordu. Kimilerine göre de işitilmiş olan bir ambulansın siren sesiydi. Dahası biri hayır diye itiraz etti. Ambulans sirenini tanırım ben. O ambulans sireni değildi. Polis sireniydi. Bunu söyleyen bilgitçe göz kırpmaktan da geri durmadı. Ortalıkta ve çirkefin içinde yatan Ayyaş'ı kimse görmüyordu. Basıp geçiyorlardı. Köprüden bakıldığında enginlere doğru milyarlarca yakamoz göz kırpıyordu. Köprünün arka tarafında bir sultani cami kalmıştı. Karşı tarafta ise yüzeyleri katranla sıvanmış gibi görünen dev binalar yer alıyordu. Dev binaların üzerinde bir şeyler uçuşur gibiydi. ...özel bir günden arta kalmış... ...ve asıldığı yerlerde unutulmuş... ...beyaz filamalar... ...ve bir ucu boşandığı için sarkıp kalmış... ...bes pankartlar rüzgarda uçuşuyordu. Köprünün trafiği... ...her zamanki gibi yoğundu. Otomobiller yoğun bir bataklığın... ...Poyraz'la dalgalanmasına andıran bir hareketle... ...karşı tarafa doğru ırgılanıyordu. Koca köprünün üstünde... ...bir tek kadını saymazsan... ...başka bir insan görünmüyordu. Kadın acele etmeden ama kararlı adımlarla karşıya doğru yürüyordu. Saçını boynundan tepesine doğru geçirdiği bir fularla sımsıkı bağlamıştı. Arkadan sarkan saçları ve etekleri yürüyüşünün hızıyla dalgalanıyordu. Sağ elinde askısından tuttuğu bir bebek sepeti vardı. Ayyaş'ın yattığı yer, sokakta, korumaya alınmış bir ağacın altında kurtarılmış bölge gibi duruyordu ağacın kökü basit bir çitle çevriliydi. Bu yüzden de kusmak için kurulmuş bir yer gibi duruyor ve kusmak isteyenler oraya gidiyordu. Çöpçü oraları süpürürken Ayyaş'ın ceketindeki kusmukları da elden geçirdi elindeki çalı süpürgeyle. Sonra da bir köpek geldi, arka bacağını kaldırdı, Ayyaş'ın sırtına siydi. Ayyaş biraz kıpırdandıysa da uyanmadı. Gelinip derin uykusunun derinliklerine doğru yolunu sürdürdü. Her yanı şişmiş ve morarmıştı. İki gözü de yoğun bir çapakla kapanmıştı. Uyansa bile bu çapak yığının altında gözlerini açmayı başaracak gibi görünmüyordu. Zaten şimdilik onun öyle bir derdi de yoktu. Kadın elinde salladığı bebek sepetiyle sığınacak bir yer arandı sokağa ulaşınca. En uygun yerde Ayşe yattığı ağacın altındaki bir bankanın oraya raptiği kanepeydi. Kadın ilkin sepetini yerleştirdi kanepeye sonra da kendisi oturdu. Sepetin örtüsünü kaldırıp baktı. Bebek uyuyordu ama birazdan uyanacaktı. Bebeği için ne çok acı çekmişti, onu ne kadar acıyla istemişti ve ne kadar çok bedel ödemeyi göze almıştı. Yapabileceği her şeyi yapmıştı. Şimdi bir bebeğin sahibiydi ama onu daha ne kadar taşıyabileceğini kestiremiyordu. Bir baba bulması gerektiğini düşünüyordu. Ama bulabilir miydi? Çocuğun asıl babasını göz göre göre yitirdikten sonra şimdi ona bir baba mı bulmayı umuyordu? Babalık öyle mi? Derken bebek kıpırdadı ve ağlamaya benzer sesler çıkarttı bebeğim diye düşündü sevecenlikle. Bebeği kucağına aldı, çok da sütlü görünmeyen memesini çıkarttı, bebeğini emzirmeye başladı. Bir yandan da bebeğine yardım için kendini sağıyordu. Etraf gelip gidenlerle doluydu. Herkes kendi işine dalmış, gözünü bir yerlere dikmiş, dümdüz gidiyor veya geliyordu. Yahut da geliyor ve gidiyordu. Birileri bir kapıdan çıkıyor, başka birileri o kapıdan giriyordu. Kapılar çarpıyor, demirler tokuşuyor, gök gürültüsüne benzer sesler bir yerlerden boşanıyor, bir yerlerde hamam kubbesi büyüklüğünde tencereler kaynıyor. İşkembecinin oradan bir garsonun, ''Bir başım var usta'' diyen haykırışı duyuluyordu. Neden sonra biri orada yatan Ayyaş'ın başında dikildi, uzun uzun onu seyretti, sonra da kanepede oturan kadına doğru başını kaldırıp, ''Senin kocan mı bu?'' diye sordu. Kadın, ''Allah saklasın, nereden çıkartıyorsun?'' dedi. Adam da ona, ''Sen de bir matağa benzemiyorsun da.'' diye cevap verdi. Kadın, ''Ben bu bebeğin babasını arıyorum.'' dedi. Adam babalık yapabilirim ben ona dedi. Kadın birden toparlandı ve "Ciddi misin?" diye sordu. Adam "Neden olmasın?" dedi. Adam yaşı daha genç olmasına rağmen 35'inde gösteriyordu. Teklifsizce gelip kadının yanındaki boş yere oturdu ve onun bebeğini emzirmesini seyre başladı. "Sütün yetiyor mu?" diye sordu. Kadın karnımı doyurabildiğim zaman yetiyor." Ben açsam çocuk da aç kalıyor. Karnını doyur öyleyse dedi adam. Neyle diye sordu kadın. Neyle doyuracağım karnımı? Hırsızlık yapamam ben. Kız mı oğlan mı bu? Kız dedi kadın. Bir süre sustular. Kadın işte çekiştiriyor ama boşa dedi. Sonra da bu sabah biri hayrına şişesini doldurmuştu ama şimdi şişe de boş. Bir eliyle sepetten çıkarttığı boş biberon şişesini tuttu ışığa doğru sonra da yeniden sepete koydu şeyi adam ayağa kalktı kadına yürü dedi gidiyoruz <laughs> piyazcıdan içeriye girdiklerinde Adam elinde tuttuğu süt kartonunu en yakındaki garsona uzatarak ''Şunu bir kaba koyun, azıcık ısınsın.'' dedi. Sonra da bir masaya yerleştiler. Davranışlarından orayı eviymiş gibi kullandığı anlaşılıyordu. Kadına ''Şişeyi ver.'' dedi. Kadın sepetten süt şişesini çıkartıp uzattı. O da şişeyi aldı ve parmağıyla işaret ettiği bir garsona ''Şunu güzelce çalkala.'' talimatını verdi kendilerine arnavut ciğeri ve fasulye piyazı söylediler. Siparişleri gelmeden önce ısıtılmış süt ve şişe hazırdı. Kadın süte biraz su katarak bebeğinin mamasını hazırladı ve biberonu bebeğin ağzına koydu. Adam iyi ağlamıyor dedi. Kadın ağlamaz dedi. Sustu. Sonra altı ıslanmadıkça ağlamaz dedi. Araya uzun bir suskunluk girdi. Bebek Şehrin dörtte birini emdi. O emerken kadın bebeği sepetine bıraktı şimdi biberonu oradan tutuyordu. O sırada siparişleri geldi. Garson tabakları bıraktıktan sonra çekildi. Kadın ekmeğinden bir parça kopardı ağzına doğru uzatıyordu ki durdu ve birdenbire "Ben fahişe değilim." dedi. Adam cevap vermedi. Kadın sürdürdü. Babası bunun doğmasını istemiyordu. Ben ikinci karısıydım onun. Birinci karısını boşamamıştı. Bana da kendi aramızdan nikah yaptı. Bir gün bir çocuğumun olacağı hayali daha beş yaşımdayken bile vardı bende. Genç kızlığımda aşık olacağımı düşünürdüm ve çocuğumun bu aşkın ürünü olacağını kurardım. Beni seven, beni gezdiren, yediren, başıma kalkmayan bir erkeğimin olacağını kurardım. Yaşı mı? Hiç aklıma bile gelmezdi beni sevsin. Bu her şeye bedel diyordum. Sonra bu herifle karşılaştık. O sırada daha bir odada oturabiliyordum. Kirayı da şurada burada çalışarak ödüyordum. Herif bana durmadan ayrı ev açacağını söyleyip duruyordu. Sonra gebe kaldığımı öğrendi. Sanmıştım ki sevinecek gibi olduğumu anlayınca ona müjdemi isterim diye verdim bu haberi. Hiç sesini çıkarmadı. Memnun olmuş gibi görünmüyordu. E, memnuniyetsiz de görülmüyordu. Öyle kazık gibi durup baktı yüzüme. O akşam gelmedi. Gece de gelmedi. Bir yolunu bulup öteki evinden sordurdu. Oraya da uğramamış. Adam sırra kadem bastı. Ben bir yerlere sığındım. Onun bunun yanına. Üç günler yurduna. Sonra bebeğim dünyaya geldi. Şimdi onu arıyorum. Kadın sustu. Adam hem onu dinliyor hem yemeğini yiyordu. Böyle aramakla bulunur mu? dedi. Kadın bilmiyorum dedi. Ama ne yapabilirim ki başka? Yemeğin sonuna kadar başka bir şey konuşmadılar. Sonunda garson önerindeki boş tabakları kaldırdı. Yapacak bir şeyleri kalmamıştı orada. Kadın, evin nerede, uzakta mı? diye sordu. Adam isteksizce, eh işte diye müphem bir cevap verdi. Birlikte kalktılar. Kadın içinde bebesinin yattığı sepeti aldı sandalyeden. Kapıya doğru yürüdüler. Tam çıkacaklardı ki bebek bir çığlık attı. Arkasından da ağlamaya başladı. Adam telaşlanmışçasına altını mı ıslattı diye sordu. Arkaya geç altını temizle bebeğin burada bekliyorum ben. Kadın minnetle şükranla baktı adamın yüzüne bebeği sepetinden çıkarttı arkada kendine gösterilen bölmeye girdi bebeğin sepetini orada bir sandalyenin üzerine bıraktı kadın yeniden dışarıya çıktığında adamı bıraktığı yerde göremedi zaten görmeyi beklemiyormuşçasına bir havası vardı bebeğini oraya bıraktığı sepetine yerleştirdi kapıya çıktı kimseyi göremedi. Garsonları onu görüp görmediklerini, ne yana doğru gittiğini sorma gereği duymadı. Yeniden içeriye girdi. Bebeğini koyduğu sepeti aldı. Bebeğini yüzüne bakmak istedi. Sepetin fermuarını indirdi. O zaman oraya bırakılmış iki adet beş milyonluğu gördü. Sepetini yüklendi ve sokağa çıktı. Önünde peydahlanan birinin kolundan tuttu. ''Sen o musun?'' diye sordu. Adam irkilerek kadına baktı kolunu kurtararak. Manyak mısın be kadın dedi. Kadın affedersiniz diyerek oradan uzaklaştı ve başka birini buldu. Onun kolunu yakaladı ve sen o musun diye sordu. O da git başımdan diye terslendi. Belanı benden bulma. Kadın sokakta bir o yana bir bu yana doğru koşuşturmaya başladı. Kolundan tutabildiğine aynı soruyu yönetmeyi sürdürdü, ama bu soruyu sahiplenen birini bulamadı. Öyleyken yeniden o ayışın yattığı ağacın dibindeki kanepeyi buldu. Oraya oturdu. O sırada sepetin içinden bebeğin çığlığı yükseldi. Kadın bebeği sepetten çıkarttı ve atem tutem ben seni, şekere katem ben seni diye başlayan tuhaf bir ninni ya da alt tutturdu. Bebeğin çığlığı kentin karanlık göğüne doğru boyuna yükselip duruyordu. Ama kentin derinliklerinde iştilen bu sesin siren mi yoksa bir bebek ağıdı mı olduğu ayrım sanamıyordu. Geceydi. Her şey olabilirdi. O sırada kadının yüzüne bakan biri olsa o yüze kocaman, kahırlı, çılgın bir gülümsemenin yayılmakta olduğunu görebilirdi.